Beş Kısa Fasılda Otobiyografi. Bölüm 1. Sokakta yürüyorum. Kaldırımda derin bir çukur. Düşüyorum içine. Kayboluyorum. Çaresizim. Benim suçum değil. İçinden çıkmam epey zaman alıyor. Bölüm 2. Aynı sokakta yürüyorum. Kaldırımda derin bir çukur. Yine görmüyorum. Yine içine düşüyorum. Aynı yerde olduğuma inanamıyorum. Benim suçum değil. İçinden çıkmam yine zaman alıyor. Bölüm 3. Aynı sokakta yürüyorum. Kaldırımda derin bir çukur. Orada olduğunu görüyorum. Yine de içine düşüyorum. Bir alışkanlık. Benim suçum. Nerede olduğumu biliyorum. Hızla çıkıyorum. Bölüm 4. Aynı sokakta yürüyorum. Kaldırımda derin bir çukur. Çukurun etrafını dolanıyorum. Bölüm 5. Başka bir sokaktan yürüyorum.